Ürün geliştirme, İnsan gücü ya da mekanik bir çabayla ortaya çıkan, insanın biçim verip şekillendirdiği, kullandığı ve tükettiği her şeye ürün denir. Ürün geliştirme, araştırma geliştirme aktiviteleriyle orijinal, iyileştirilmiş, değiştirilmiş veya yeni ürünler tasarlama, üretme ve pazara sunma projesidir. Ürünün fiziki yapısını bugünkü görünüşünden ve işlevinden farklı hale getirmek, maliyetini azaltmak, kalitesini yükseltmek, üretim sürecini iyileştirmek gerekir. Ürün geliştirmede amaçlar: piyasada hiç var olmamış bir ürünü ortaya koymak, mevcut ürünleri iyileştirerek pazar payını arttırmak, kaliteyi arttırmak, aynı zamanda fiyatı düşürerek rekabet oluşturmak, müşterinin sesini duyabilmek, duyduğunu anlayabilmek, gelişen teknolojiye ayak uydurabilmek için ürünler geliştirmelidir. Ürünler geliştirilirken dikkat edilmesi gereken en önemli konulardan birisi de ergonomidir. Yani insan merkezli tasarımdır. Ergonomi kelime anlamı olarak iş yasası anlamına gelmektedir. Ergonomi, insanın fiziksel ve psikolojik özelliklerini inceleyerek insanın makine ve çevre ile olan uyumunu doğal ve teknik olarak araştırma, geliştirme çalışmalarıdır. Ürün geliştirme aşamaları. Yeni bir ürün için yapılan planın çeşitli aşamaları vardır. Fikirlerin yaratılmasıyla başlar ve ürünün müşterilere ulaştırılmasıyla sona erer. Planın detayları organizasyon ve ürüne bağlıdır. Fakat genel bir yaklaşımla altı aşama olarak belirlenebilir. Birinci aşama, fikirlerin oluşturulması. Çoğu organizasyon sürekli olarak gerçekleştirebilecekleri yeni fikirler ararlar. Bazı fikirler organizasyon içinden gelir. Araştırma departmanı yeni bir ürün geliştirebilir. Çalışanlar var olan bir ürün üzerinde bir değişiklik önerebilirler. Birçok fikir de organizasyon dışından gelir. Bir rakibin ürünü var olan ürünlere adapte edilebilir. Müşteriler o anda var olmayan bir ürün talep edebilirler veya yeni düzenlemeler yeni bir ürünü gerekli kılabilir. İkinci aşama fikirlerin incelenmesi. Tüm fikirler hatalı ve problemleri olanların ayıklanabilmesi için tek tek incelenmelidir. Bu inceleme sonucunda kolayca reddedebilecek ürünler, üretimi imkansız olanlar ya da teknik olarak çok zor olanlar, daha önce denenip başarı sağlanmayanlar, var olan bir ürün ile aynı olanlar, organizasyonun sahip olamadığı bilgi ve tecrübe gerektirenler, var olan operasyon yapısıyla uymayanlar.
Bu inceleme temel olarak pazarlama, finans ve operasyondan gelen insanların oluşturduğu bir takım tarafından yapılır. Bu inceleme sonucunda fikirlerin yüzde sekseni elenerek geri kalan yüzde yirmisi ile sonraki aşamaya geçilebilir. Üçüncü aşama ilk dizayn, geliştirme ve test aşamasıdır. Bu aşamada fikirlerin teknik değerlendirilmesi yapılır ve ürünle ilgili çeşitli sorular sorulur. Ürün gerçekleşebilir mi? Fikir sağlam ilkelere dayanıyor mu? Tamamen yeni mi? Yoksa eski fikirlerin bir varyasyonu mu? Patent problemi ya da rakiplerle ilgili problemler var mı? Gelişmeler ürünü yakalayabilir mi? Gibi sorular sorularak e, test edilir. Ayrıca önerilen dizayn teknik olarak gerçekleşebilir mi? Ürün var olan teknolojiyle üretilebilir mi? Var olan operasyon yapısına uygun mu? Organizasyon gerekli tecrübe ve bilgiye sahip mi? Bu sorulardan sonra cevap verilir, prototip geliştirilir ve test edilir. Bu aşamada kalan fikirlerin yarısına yakın elenir. Dördüncü aşama pazar analizi ve ekonomik analiz. Eğer ürün teknik değerlendirme aşamasına geçerse sıra kar analizinin yapılacağı ticari değerlendirme aşamasına gelir. Bu aşamada ürüne ne kadar satılacağı, rekabet durumunun ne olduğu, ne kadar yatırım gerektiği, ne gibi getirisi olacağı gibi incelemeler pazar ve finansal bakış açısıyla değerlendirilir. Müşteri tepkisini ölçen pazar araştırmaları bu aşamada yapılabilir. Beşinci aşama, son ürün geliştirme. Eğer ürün fizibilite çalışmasını geçerse son dizayn ve test aşamasına gelir. Bu aşama ürünün prototip ya da kavramsal modelden müşterilere satılacak ürün formuna dönüştüğü aşamadır. Teknik ve ticari değerlendirmeden elde edilen veriler dizaynı tamamlamak için kullanılır. Ürünün son tasarımı genelde en önemli basamaktır. Altıncı aşama, ürünü pazara sunumu. Bu aşamada organizasyon yeni ürününü müşterilere sunar. Bu yapılan planın çalışıp çalışmadığının, ürünün gerçekten başarılı olup olmayacağının görülmesi için ilk şanstır. Birçok ürün başarılı olmaz ve kısa süre içerisinde üretiminden vazgeçilir. Ürünün başarısı genelde rekabete bağlıdır. Müşteriler ürün karşılaştırması yaparken birçok kritere bakarlar. Bunlardan en başta gelenleri fiyat, bulunabilirlik, kalite ve esnekliktir.